Alchemypay'i konuşacağız. Alchemypay'in son Forbes dergisine yöneticisi CEO'sunun yaptığı açıklamaları bir değerlendireceğiz. Alchemypay sizce önümüzdeki kripto rallisinde nasıl bir pozisyon alacak, nasıl bir yükseliş yapacak, bunu konuşacağız. Çünkü benim en çok bankacılık altyapısını biliyorsunuz ben çok önemsiyorum. O nedenle Alchemypay'de bu altyapının içerisinde olduğu için 187 veya 183 ülkede kendini kabullendirmiş bir ekosisteme sahip olduğu için bankacılık sektörüyle ilgili benim çok önemsediğim projelerden bir tanesi de Alchemypay. Son dönemlerde de biliyorsunuz birçok fenomen Alchemypay'i cüzdanına eklediğini açıkladı. Daha önce Alchemypay'i hiç kimse bilmezken ya da bu tip projeleri bilmezken bunu ilk şey yapan, videolarını çeken, bununla ilgili mantıklı bir şekilde tweet dizisi hazırlayan bir kişiyim. Ve bununla ilgili de mutluyum çünkü kripto fenomenlerinin bunu yapması da beni mutlu etti. Çünkü mantıklı bir yatırımı insanlara sirküle etmiş oldular. İnşallah da çıkış yaparken insanları bir şekilde hatalı bir şekilde yaptırmazlar. Bununla ilgili stratejileri vardır diye düşünüyorum. Benim stratejilerim belli. Hemen Alchemypay'i değerlendirmek için intromuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sevgili takipçilerim, sevgili izleyiciler, Alchemypay biliyorsunuz birçok ülkede şu anda kripto ekosistemine bankacılık ve kripto ödeme ağında rampa hizmeti veren veya bununla ilgili Web3 teknolojisini çok iyi irdeleyip o teknolojiyi bankacılığa entegre eden ve birçok ülkede Visa ve Mastercard işbirliğiyle şu anda bu işi sirküle eden ve bununla ilgili başarı elde eden bir ekosisteme sahip. Şimdi ben daha önce bir video daha çekmiştim. Yalnız Alchemypay'i ben neden bu kadar son dönemlerde çok önemsiyorum? Arkadaşlar Alchemypay benim geçen sene hani CZ'nin biz Alchemypay'i işte Binance'te köprüleme sistemine, bankacılık altyapısına ki keza kullananlar vardır aranızda. Ben kullanıyorum. Nerede? Coinbase'te, nerede? Crypto.com borsasında bankacılıktan yani parayı bankaya gönderirken daha önce birkaç defa kullanmıştım. <clears throat> Alchemypay altyapısını kullanılıyor arkadaşlar. Altyapısını kullanıyorsunuz. O nedenle Bunu burada bir şekilde <clears throat> bu altyapıyı kullanmak çok önemli arkadaşlar. Bu ekosistemin altyapısındaki kripto işte şirketi çok önemli bir saha açmış oluyor arkadaşlar. Şimdi buradaki en önemli kısım ne? Blockchain'e ya da kripto ekosistemlerine işte yani kripto ödeme ekosistemlerine, bankacılık altyapısına bir zemin hazırlanması. Bu zemin hazırlanmasını ben ne olarak konuşmaya çalışıyorum? Daha önce anlatmıştım sevgili arkadaşlar. İşte 2 milyar insan, dünya nüfusu olarak 2 milyar insan nüfusu bu alışverişlerde, hani bu online alışverişlerde, internet üzerinden yapılan alışverişlerde kartla ya da işte bankacılık hizmetiyle ödemeler gerçekleştiriyorlar. Şimdi günümüz dünyasında en çok aranılan teknoloji kriptoların, dijital paraların, CBDC'lerin veya daha böyle geliştirilebilir konuşabilirsek bu alanda gerçekleştirilecek dijital paraların bankacılık ya da işte merkeziyetsiz cüzdan oluşturulması, merkeziyetsiz müşteri oluşturulmasına ilişkin ağların teknolojilerinin kullanılmasıyla ilgili araştırmalar yapıyorlar. Bunu kim yapıyor? Bankacılık ve finans sektörü yapıyor sevgili arkadaşlar. Tabi siz işte benim anlatmak istediğim de bu işte. Şimdi sen Alchemypay topla, işte ben Holochain diyorum mesela, işte ne diyorum, demin anlattım bir videoda, VeChain'i anlattık falan. Birçok şekilde bu ekosistemler arkadaşlar günümüz dünyasına, finans sektörüne, bankacılık sektörüne keza benim en önemsediğim kısım orası. Çünkü ben tahminimce bu ekosistemlere, yani kripto paralara toplam olarak, hani ben blockchain, holochain, yani iki taraftan da şey yaparsak, bakacak olursak, ben demiyorum ki holochain'e bu girecek. Taban olarak şu anda blockchain ekosistemine, yani 2025 belki halving sonrası, ben bilemem arkadaşlar, 2028 10-16 trilyon 20 trilyon dolar girme ihtimali var ve bunun büyük bir çoğunluğunu CBDC'lerin, bankacılık hizmetlerinin, devletlerin regülasyonları getirmesiyle kriptolara bir kanuni hizmetleri, kanuni altyapıları oluşturmasıyla bu alanlara gireceğini ben düşünüyorum. Bak Bitcoin de dahil, çünkü Bitcoin'in white paper'ını açtığınız zaman netice itibariyle Bitcoin bir ödeme aracıdır. Ödeme altyapısını kullanan bir ekosisteme sahiptir arkadaşlar. Şimdi bunları konuştuğumuzu baz alarak Alchemypay'in bana soracak olursanız halving sonrası bir şekilde 1 dolarlara, ben kendi inisiyatifi gereği kendi görüşümü size aktarmaya çalışıyorum. Alın, yapın, edin, aman ha şu yükselecek, bu yükselecek diye bir video çekmiyorum. Ben zaten 3 aylığına, 5 aylığına da böyle bir stratejik bir yatırım yapmam. Net söyleyeyim size. Bunu ben hatta size söyleyebilirim ki Rallilerde bile yapmam böyle bir şey arkadaşlar. Benim hedeflerim var. Hedefime gelmezse o ralliyi de geçerim. Diğer rallide beklerim. Çünkü hedef nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu strateji yatırım değer yatırım stratejisi. Warren Buffett gibi bilimsel dalda bunu kendini ispatlamış kişilerin, göstermiş kişilerin bu alanlarda kazançlarını gösterir. Yani bu sabırla ya da bir şekilde aldığınız ürünün, ben anlatıyorum işte Alchemypay'in ne işe yaradığını. Aldığınız ürünlerden eminseniz, anlaşmalarından eminseniz korkunuz olmasına gerek yok. Düştü, kalktı, gitti, bitti. Öldük. Her gün haberleri izleyip ya da işte fenomenleri izleyip bu alanda, burada kritize bir şekilde kendinizi psikolojik olarak sıkıntıya sokmanız sizin lehinize değil aleyhinize olan bir durum olmuş olur. Bak net söylüyorum. O nedenle konuyu tekrar toparlayacak olursak Alchemypay Forbes'te net bir şekilde orada adam, ben o yazının tamamını okudum arkadaşlar. Açıklıyor arkadaşlar. Zaten güzel bir bilgi açıklaması yapıyor. Bütün Batı'yla Asya'yı, Avrupa'yı, işte bu Batı'yla Doğu'yu birbirine bir şekilde kripto ödeme sistemi ağı geçidi olarak bir entegrasyon sağlayacak bir altyapı oluşturuyor. Bunu Web 3 ile yapacak, peer-to-peer ile yapacak. Birçok dalda NFT'dir, birçok dalda böyle bu altyapıyı, bu teknolojiyi Alchemypay kendi ekosisteminde kuruyor. Ve bunu da yaptığı anlaşmaların hepsi de resmi. İşte bak ben neyi konuşuyorum? White paper. Neye göre? Work paper. Çalışma kağıdı. Çalışma şeylerinin yani uygulanışı bir şekilde kağıda yazıyorlar ama 22 bin kripto var. Hiçbir işe yaramayan %80'i hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. İşte Alchemypay gibi şeyleri, ekosistemleri tercih etmeyin. Yegane nedeni bu şirketlerle anlaşma yapması bir, ikincisi fiyatının çok düşük olması iki, efsaneleşebilecek bir fiyat baremi görebilme ihtimali 3 ve insanları bir şekilde zengin edebilecek bir altyapıya, bir ekosisteme sahip olduğunu görüyorum ben. Bu dediklerimi lütfen alım yaparak ah bu söyledi, bu böyle yaptı, tamam bunu bir de fenomenin birisi de paylaştı diye almayın. Kendiniz de araştırın. Size katkı sağlayacaksa, kafanıza yatıyorsa, ben bankacılık ve finans sektörünü çok seviyorum. Belki siz sevmeyebilirsiniz. Belki siz teknolojiden hoşlanırsınız. Belki de kafanıza yatan başka bir ekosistem vardır. Ona göre kendi kripto sepetinizi oluşturmanız lazım. Benim size diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle mutlu günler diliyorum.